İnsanlara, hatta en yakınlarına bile zarar vermek için cinlerden yardım isteyenin hükmü nedir? Ve sihri bozan, büyüyü gidermeye vesile olan ve onu yapan kişiye geri döndüren meşru dua hangisidir? İnsanlara zarar vermek için cinleri kullananın şer'i cezası. Kim zarar vermek veya büyü yapmak için cinlere başvurursa, küfre ve Allah'a şirk koşmaya düşmüş olur. Çünkü sihir, Allah'ın hem dünyada hem de ahirette büyük azap vaat ettiği büyük günahlardandır. Yüce Allah buyurur. Süleyman inkar etmedi. Fakat şeytanlar inkar ettiler. İnsanlara sihri öğretiyorlardı. Bakara, 102. Cinleri kullanarak insanlara zarar veren büyücü. Eğer bu fiili şer'i olarak sabit olursa, ilimlerin çoğunluğuna göre cezası idamdır. Allah katında ise tehdidi çok şiddetlidir, bu hal üzere ölürse cennete giremez ve kurtuluşa eremez. Büyüyü yapan kişiye geri döndüren dua. Sihri yapanın üzerine geri gönderen belirli bir dua sünnette açıkça geçmemektedir. Ancak sabit olan, şer'i rukiye ve zulmeden kimseye karşı genel dualardır. Sihri bozmak için okunan ayetler. Ayetül Kürsi. Bakara suresinin son iki ayeti. İhlas, Felak, Nas sureleri. Sihirle ilgili ayetler, Arif, 117, 122, Yunus, 79, 82, TH, 65, 69. Zalim ve büyücüye karşı genel dualar. Allah'ım! Sihirlerini boşa çıkar, tuzaklarını kendi başlarına çevir, düzenlerini yıkımlarına sebep kıl ve bize onlar da kudretini göster, ey güçlü ve kahhar olan. Allah'ım! Bana sihir ya da kötülükle zarar vermek isteyen kim varsa, kötülüğü kendi üzerine çevir, amelini boşa çıkar ve helakini kendi düzeninde kıl. Önemli tavsiye, büyüye karşı en etkili korunma yolları. 1. Sabah ve akşam zikirleriyle sürekli korunmak. 2. Bakara suresini her gün veya en az 3 günde bir okumak. 3. Allah'a tam bir tevekkül ile dayanmak, çünkü sihir ne olursa olsun Allah'ın izni olmadan asla zarar veremez.